Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset Özel'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Ahmet Keskin hazırladı programı. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi ülkenin gündemi son derece yoğun biliyorsunuz. Hem dış politikayla ilgili gelişmeler son sürat devam ediyor. Yakından takip ediyoruz ama iç içeride de son iki gündür özellikle ciddi bir hareketlilik hakim. Bütün bu konuları bugün konuşacağız. Karşınızda Adil Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Michael James Aşkar ve Adil Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Yurtdışı Türkler ve Avrupa Politikaları Başkanı, ayrıca Kadın Kolları Başkanı Sayın Gloria Maria Aşkar canlı yayında karşımızda. Sayın Michael James Aşkar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz Naime Hanım?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sayın Gloria Maria Aşkar, siz de hoş geldiniz. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkan, biliyorsunuz iç politika ile ilgili olarak özellikle son iki gündür Aydın'da yaşanan bir asansör kazasının ardından gencecik bir üniversite öğrencisi kız kardeşimizi kaybettik. Ardından yaşanan gelişmeler Türkiye'nin pek çok üniversitelerinde KYK yurtları ile ilgili yaşanan sıkıntıları gündeme getirdi. Gençler sokaklara dökülmüş durumdalar. Özellikle polisin tepkisi de son derece sert ve yoğun. Bu konuyu biraz konuşalım. Biraz da Sayın Gloria Maria Aşkar'ı yakından tanıyalım istiyorum. Öncelikle söz konusu meseleye ilişkin KYK yurtları ve gençlerin seslerini duyurma çabalarına ilişkin sizin fikriniz nedir? Onu sizden alalım, sonra da Sayın Aşkar'a döneceğiz.
Tabii ki. Şimdi bakın ne kadar acı bir olay. KYK yurtlarında kredilerle beraber çocuklar burslar için borçlandırılıyor, krediler veriliyor. Fakat <clears throat> bu borçları ödeme zamanı gelince hacizler yapılıyor. Her şeyi bir kenara bırakın. Kredi Yurtlar Kurumu'nda çocuklar yer bulamıyor. Maalesef ki fahiş fiyatta paralar ödüyorlar. Anne babalar tedirgin, çocuklarını kendilerinden uzakta bir memlekete gönderip kredi yurtlara ve yurtlara teslim ediyorlar. Şimdi bu yurtlarda eğer biz çocuklarımızın garanti içinde yaşamadığını biliyorsak ne derece rahat olabiliriz? Bu nasıl bir vurdum duymazlıktır? Bu nasıl bir ahlaksız bir şeydir ya? Ya sen ne demek para alırken iyi, çocukları cebine elini atarken iyi, fakat asansör bakımı yaptırmayacaksın. Çocuklara yemek gelince en kötü yemeği vereceksin. Odaların bakımını, temizliğini yaptırmayacaksın. Çocuklar orada perişan bir şekilde bizlere bilgili, kültürlü birer birey olarak yetişmesi için annelerinden, babalarından, kardeşlerinden uzak bir şekilde orada tehlikeli bir şekilde yaşam sürecek. Bu bir sorumsuzluktur. Bu vurdumduymazlıktır.
<clears throat> Yani bunu gerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerekse hükümetin en hızlı bir şekilde çözüme ulaştırması ve sorumlular kimse cezalandırılması, cezalandırılmakla yetmiyor. Bütün yurtların, bütün öğrencilerin kaldığı yerlerin, mekanların düzenli bir şekilde sağlık kontrolünden genel olarak mekanik ve elektriksel birçok yönden denetlenmesi gerekiyor. Biz bu çocuklarımızı yolda bulmadık. Bu çocuklar bu yaşa gelene kadar biz neler çekiyoruz? Çocukların hastalığında, sağlığında, her şeyinde anne baba, yani ben bir anne baba olarak ne diyorum? Aman çoluğuma çocuğuma bir şey olmasın, bana olsun diyorum. Yani yazık değil mi? O ölen evlatlarımızın, o yaralanan evlatlarımızın anne babalarına veyahut da diğer öğrencilerimizin yaşadığı strese. Ben ivedi bir şekilde buna bir çözüm bulunmasını, sorumlu ne kadar kimse varsa cezalandırılmasını ve şunu da söylüyorum, eğer bir polis şiddeti veyahut da bir tutum var ise bunun bir an önce önüne geçilmesi lazım. Yarın bir gün o çocuklarımız büyüyecek. Bakın, devlet baki, hükümetler gelip geçicidir. Eğer sizin başınızdaki kişiler, amirler size gidin çocukları dövün, ezin diyorsa onlar bunun hesabını verecek. Ama eğer ki siz kafanıza buyruk eğer bunu yapıyorsanız o zaman adil yargı, hakimler ve savcılar önünde bunun hesabını elbet vermek zorundasınız ve vereceksiniz.
Peki.
Bizler Allah'ın izniyle Türkiye'nin refahı, ferahı, çocuklarımız ve gençlerimizin daha iyi ortamda yetişmeleri için gerekeni yapacağız. Biz Kredi Yurtlar Kurumu'nda okuyan kalan öğrencilerimizden para bile almayacağız. Biz deftere, kaleme kimseye para verdirmeyeceğiz. 2 tane kalem alamadı diye anne babaların kendini asmalarına müsaade etmeyeceğiz. Bunlara sebep olanların cezasını yargı önünde, adalet önünde hakim ve savcılarımız kanalıyla vereceğiz Naime Hanım, verdireceğiz.
Evet.
Yani çok söyleyecek bir söz bulamıyorum.
Peki. Çok, çok üzgünüz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok, çok, hepimiz çok üzgünüz. Gençler sadece hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Ya.
Eğitimlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Meslek sahibi olursak belki bir şansımız olur diye tırnaklarını geçirmiş mücadele ediyorlar. Ama bu yaşanan olaylar hepimizi çok üzdü. Dönüyoruz şimdi Sayın Gloria Maria Aşkar'a.
Aynen.
Sayın Başkan hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için, kıymetli vaktinizi ayırdınız. Aynı meseleyle başlayalım isterseniz.
Ben
Siz de bir annesiniz. Hem kadın olarak hem anne olarak neler hissediyorsunuz? Kalbinizden gelen sesi dinleyerek biraz hislerinizi paylaşırsanız sevinirim.
şöyle, artık hiçbir şekilde gençlerimizin ezilmesini, ayak altlarına serilmesini artık istemiyorum. Gerçekten onlara güzel bir gelecek sağlamak istiyorum. En basit örnek, kızımı hastaneye götürdüğüm zaman bir tıp öğrencisi sadece 2 gün kirasını ödeyemediği için çocuk KYK yurdundan atılıyor.
Ya böyle bir mantık olamaz. Sonuçta ne olursa olsun onlar bizim gençlerimiz, onlar bizim Z kuşağımız, onlar bizim geleceğimiz. Onlar için biz bir şeyleri sağlamak zorundayız artık. Onları bu hayata kazandırmak zorundayız. Bir anne olarak benim de evlatlarım var, benim de çocuklarım var. Ben istemez miyim bugün istedikleri üniversiteyi kazansınlar, bugün istedikleri okula gitsinler istemez miyim? İstiyorum ama maalesef ki bu şartlarda hiçbir şey sağlayamıyoruz. Artık çocuklarımıza, gençlerimize artık gerçekten önlerini açabilecek bir şeyler yapma çabasındayız. Buna mecburuz. Gençlerimizi kazandırmak zorundayız.
Maalesef. Maalesef çok haklısınız. Artık o kadar büyük böyle her tarafta üniversiteler açtılar açtılar ama bir çürümüşlüktür gidiyor. Ne yurt problemi çözülebildi, ne beslenme sorunu ortadan kaldırılabildi. Çocukların bu problemlerle boğuşması da cabası. Tabii bu kadar mücadelenin içinde derslerine vakit ayırabiliyorlar mı yeterince? Kendilerini yetiştirebiliyorlar mı? Sağlıklı iletişim kurabiliyorlar mı? Sosyal hayatlarını inşa edebiliyorlar mı? Hepsi de tartışmalı bir konu. Sayın Aşkar, şimdi siz ilk kez konuk oluyorsunuz. Gloria Maria Aşkar aslında Genel Başkan Sayın Michael James Aşkar'ın da hayat arkadaşı, eşi, çocuklarının annesi. Ama ben isterim ki izleyiciler sizi sizin ağzınızdan tanısınlar. Gloria Maria Aşkar kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz ve siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Siyasete girmeye nasıl karar verdiniz? Sizden dinleyelim.
Ben Gloria Maria Aşkar. <laughs> İzmir doğumluyum. İzmir 1986 doğumluyum. Uzun süredir genel başkanımla birlikte çalışıyoruz. Siyaset kafamızda nasıl şekillendi? Türkiye'nin şartlarında bu şekilde ilerleme yapılmadığını gördüm. Kadınlarımıza olan şiddet, çocuklarımıza, gençlerimize olan şiddetler, onların gördüğü baskılar, bu şekilde ilerleyemeyeceğini düşündüğüm için ben de elimi taşın altına koymak istedim. Bu şekilde de aklımdaki siyaset gelişmeye başladı.
Hı hı. Çocuklarla ilgili olarak özellikle hangi problemleri öncelikliyorsunuz? Kadınlarla ilgili sorunlar dediğimiz zaman sizin aklınıza neler geliyor Türkiye'de Sayın Başkan?
Sevgili Naime Hanım, öncelikle çocukların gördüğü psikolojik baskılar. Maalesef ki birçok anne baba çocuklarına karşı inanılmaz derecede baskıcılar. Yani hani normal vücuden şiddet harici fiziksel olarak değil de bedensel olarak yaptıkları ekstra ne bileyim hani bu şiddetlere karşı gerçekten artık bir dur demek istiyorum.
Artık çocuklarımız şiddet görsün istemiyorum.
Siz özgürlük alanlarının kısıtlandığını mı düşünüyorsunuz Sayın Aşkar?
Kesinlikle çocuklarımız kısıtlanıyor.
Aha.
Evet, kesinlikle.
Aha. Aslında biraz geleneklerden de kaynaklanıyor değil mi? Gelenekçi tutum, gelenekçi çocuk yetiştirme halimiz hala devam ediyor 21.
Kesinlikle, maalesef.
yüzyılda. Dünya başka türlü dönerken biraz daha geleneksel anlamda biz herhalde öğrendiklerimizi öğretmeye çalışıyoruz sanırım çocuklara.
Evet, evet, maalesef, maalesef.
Ne dersiniz?
Aslında biraz anne babalar bilinçlendirilse birçok konuda bence çok güzel bir yol kat ederiz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki kadınlar konusunda kadına yönelik şiddet tabii birinci öncelikli gündemimiz. Hala Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri. Siz bu konulara da son derece hakimsiniz. Neler söylersiniz?
Kadınlar konusunda kesinlikle şiddete hayır diyorum. Her şeyden önce şunu açıklamak istiyorum. Bugün bir kadına sen tayt giyemezsin, sen etek giyemezsin, camdan bakamazsın, ne bileyim tesettüre bürünemezsin diyemezsin. Kadın özgür olmalı. Kadın gerçekten kıymetli. Kadın çok değerli bir varlık. Çünkü biz varsak her şey gerçekten sapasağlam oluyor. Ama biz yoksak, yani şöyle düşünün, bir evin temeli ne kadar çürük atılırsa o ev o kadar sallantıda olur ve en kısa zamanda yıkılır, değil mi? Biz de o evlerin temelleriyiz. Bizler değerliyiz. Bunun için kadınlarımıza verdiğimiz değerler, kadınlarımıza gösterdiğimiz ilgiler, bunlar artık o eski cehaletten çıkılıp kesinlikle kadınlara karşı bir değer verilmeli diye düşünüyorum artık. Çünkü gerçekten...
Yani sanırım aha.
Buyurun.
Kız çocuklarının eğitimiyle başlıyor. En önemli problemlerimizden bir tanesi o. Biliyorsunuz son yıllarda kız çocuklarının okuma oranında ciddi kaygı verici bir düşüş var.
Evet.
Ardından da herhalde hayat mücadelesi içinde ayaklarının üzerinde dimdik duran kadınlar yetiştirmek, kız çocukları yetiştirmek anne babaların en önemli birinci öncelikli görevi. Fakat son 22 yıldır iktidarın da birazcık bu konulardaki tutumu dolayısıyla başka türlü bir yere evriliyor. Ne dersiniz Sayın Başkan? Anneler babalar bu konularda biraz daha fazla özveri, biraz daha fazla gayret içinde mi olmalı? Nerede eksik var sizce? Ne söylersiniz, ne düşünürsünüz?
Her şeyden önce dediğimiz gibi gelenek ve göreneklerimiz maalesef kız çocuğu olduğu zaman hani işte genelde yaptığımız hareket şudur. İşte kız çocuğu yerinde oturacak, kız çocuğu top oynamayacak, kız çocuğu ders çalışmayacak. Tamam da kız çocuğu bunu yapamazsa, kız çocuğu bugün temel eğitimini alamazsa biz o kız çocuğundan ne bekleyebiliyoruz? Ancak yapacağı şey küçük yaşta evlendirilmesi, sonra da arkasından öldürülmesi mi? Bunları mı istiyoruz? Bunları mı bekliyoruz? Bir evlat kolay yetiştirilmiyor Naime Hanım. Ona ömrünüzü adıyorsunuz.
Bir evladı kazandırmak kadar güzel bir telkin yok bence. O yüzden biz anne baba olarak bence bilinçlenmeli ve artık çocuklarımıza genel temel eğitimi biz sağlamalıyız. Ama önce kendimizi eğitmeliyiz.
Biraz profesyonel desteğe de ihtiyacımız var galiba. Yani iktidar eliyle belli ki bu eğitim konusunda aksaklıklar devam edecek. Eğitim konusunda gelinen nokta ortada. Dünya sıralamasında bile çok gerilere düşmüş durumdayız. Ama öte yandan adab-ı maşeret kurallarından tutun da işte genel hayatın akışı içinde toplum kurallarının öğrenilmesi, hayata geçirilmesi konularında bile ciddi bir erozyona uğramış bir jenerasyon söz konusu. Bir yandan çok politik olduklarını konuşurken öteki taraftan gençlere, çocuklara apolitik oldukları yönünde de bir kısım inanış var.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Gençler biraz bu kalıbın dışına çıkabilecek gibi mi görünüyor? Ne görüyorsunuz etrafınızda Sayın Başkan?
Şöyle, gençlerle sohbet ettiğim zaman, gençlerle bir konuşma sağladığım zaman gençlerimiz artık eğitim sisteminin tamamıyla inanılmaz kötü olduğunu, birçok şeyde adım atamadıklarını, ilerleyemediklerini söylüyorlar. Bu çocukları ilerletmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu ben bütün gençlerle elimden geldiği kadar konuşuyorum, anlatıyorum. Ama maalesef bugün bir başkası yapmasa bile aile geriletiyor çocuğu. Çünkü diyor ki sen busun ve bu kadarsın. Yani psikolojik destek olarak mesela insanlar, birçok insan, birçok bazı geride kalan insanlarımız maalesef şunu düşünüyorlar. Yardım almak delilik diye düşünüyorlar. Ben deli miyim?
Hı.
Neden yardım alayım? Hayır, böyle bir şey yok. Hepimizin ihtiyacı var. Hepimiz bunu yapmalıyız. Artı çocuklarımıza gerçekten güzel bir gelecek, güzel bir hayat sağlayabilmek için öncelikle kendimiz, bir anne baba olarak kendimiz yardım almalıyız ki çocuklarımıza yardım edebilelim. Bugün biz yardım almazsak, bugün biz bir şeylere adım atmazsak, biz bu çocuklara hiçbir şey sağlayamayız, hiçbir şey veremeyiz. Z kuşağı denilen hiçbir şey kalmaz.
Hı hı.
Gençlerimiz, ben görüyorum ortalıkta, duyuyorum. Gençlerimiz artık intihar ediyorlar. Neden bizim çocuklarımız intihar ediyor? Niçin? Bu çocukların sorunlarını kim dinliyor? Hiç kimse dinlemiyor ama neden? Biz onları dinlemeliyiz ki onlara sağlıklı bir gelecek sunabilelim. Ya da ne bileyim onlara gerçek anlamda bir fayda sağlayabilelim.
Bunlar çok
Çok kritik bir şey söylediniz. Evet, birbirimizi çok iyi dinleyebilmek, anlayabilmek herhalde en önemli kritik eşiklerden biri.
kesinlikle, kesinlikle,
Onlar bizi dinleyecekler, biz onları dinleyeceğiz. Bugün bir öğretmen arkadaşım bana öyle küçücük bir tavsiyede bulundu.
kesinlikle.
Dedi ki tebdili mekanda ferahlık vardır. Yani özellikle çocuklarınla önemli bir konuyu konuşmak istediğinde lütfen evde olma. Al onları çıkar dışarıda, bir parkta, bir kahve dükkanında otur, konuş. Bak seninle bir şey konuşmak istiyorum diye cümleye başladığında inan bana iletişimin daha kuvvetli olacak. Çocuklarımızla konuşamıyoruz Sayın Başkan. Hakikaten onları anlamakta güçlük çekiyoruz.
Maalesef.
Onlara kendimizi ifade etmekte de güçlük çekiyoruz. Evet, değişen dünya ile beraber her şey değişiyor. Peki, çok teşekkür ederim.
Maalesef.
Benim eksik bıraktığım, sizin eklemek istediğiniz son bir mesajınız varsa lütfen alalım. Çünkü çok vaktimiz kalmadı. Toparlamak mecburiyetindeyim.
Çok teşekkür ederim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Gerçekten gençlerimize faydalı olabilmek açısından söylüyorum bunu. Çocuklarımız biliyorsunuz artık hiçbir özgürlüğü yok. Maalesef ki hayatları, her şeyleri kısıtlı. Çocukların yapabildiği tek şey sadece evlerinde telefon, tablet, televizyon. Başka yapabildikleri hiçbir şey yok maalesef ki. Çünkü hiçbir sosyal faaliyetlerimiz yok. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, annelerimizin faaliyetleri için onlara birer gösterge, birer yol çizmemiz gerekiyor ki çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı geri kazanabilelim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok haklısınız. Çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Sayın Genel Başkan, sizden de son bir cümle rica ediyorum lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Öncelikle sevgili hayat arkadaşım, kıymetli eşim, Cumhuriyet Kadını Gloria Maria Aşkar hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Onun haricinde birkaç şey eklemek istiyorum. Bir kereden bir şey olmaz zihniyetinin olduğu bir yerde, Ensar vakıflarında yapılan birçok şeyin ve diğer vakıflarda yapılan şeylerin olduğu bir zihniyette çocuklarımızın maalesef ki ufacık yaşta evlendirilirse daha iyi olur düşüncesiyle onandığı bir zihniyette bir şeyleri yapmamız çok zor olacak. Ama bizler elbet bugün olmasa yarın bunların üstesinden geleceğiz. Bu zihniyetin tamamen değişmesi için elimizden geleni yapacağız. Bizler Cumhuriyet çocuklarıyız. Her ne kadar Cumhuriyetimizin de kutlanmasının engellenmek istenmesi, bizi yıldırmaya kalkmaları ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, bizler yılmayız. Bizler Cumhuriyet'in yılmaz savunucusu, yılmaz bekçileri olarak Gerçek anlamda bilgili, kültürlü anne babalar, Cumhuriyet kadınları, Cumhuriyet erkekleri olarak elimizden geleni atamızın bıraktığı yolda ilerlemeyi sonuna kadar sürdüreceğiz ve sürdürmek zorundayız. Bundan sonrasında yaşananları göreceğiz ama biz her şeyin takipçisiyiz, izliyoruz. Elbet bir gün dediğim gibi devlet bakidir, hükümetler gelip geçicidir. Bugün A hükümet olur, yarın B olur. Öbür gün bir bakmışsınız Adil Türkiye Partisi gelmiş ve Türkiye'de gerçek adil bir düzen sağlanmış. Çok teşekkür ediyorum Naime Hanım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Size ve çalışma arkadaşlarımıza, Ahmet Keskin Beyefendi'ye, Fatih Bey ve diğer bütün arkadaşlara çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Çok, çok teşekkür ederim.
Sizler bizim sözümüz, özümüz, kulağımız, gözümüz oluyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Saygı ve sevgilerimle.
Teşekkür ederim. Çok sevgiler, çok teşekkürler Sayın Başkan. Sevgili izleyiciler, Adil Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Michael James Aşkar ve Adil Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gloria Maria Aşkar canlı yayında konuğumuzdu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Naime Akbin. Yönetmen arkadaşım Ahmet Keskin'le birlikte bir sonraki yayında birkaç dakika sonra yeniden görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim.